Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şunu al şuraya koy.
Gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben Ankara'dayım.
Evet.
Kuzenim Lina'nın yanındayım.
Evet.
Evet, bugün onun karakterini yapacakmışım.
Evet. Size söylemiştim.
Tamam, bu ne lan? Tamam, o zaman başlayalım. Şimdi ilk önce sana ne alayım? Aksesuar mı, saç mı, yüz mü, kıyafet mi, yoksa daha farklı şeyler mi?
Saç al ilk önce bence.
Tamam. Lina saç istedi arkadaşlar. İstediğin bir tane saç söyle. Lina'nın Robux'u var, alabiliriz belki. Bugün alalım mı? Babana bir sor o zaman.
Olur. Değil mi? Bugün almayalım da. Bence ben sana görüntülü alırım.
Yo, bugün alabiliriz. Sıkıntı yok. Tamam, şu güzelmiş. Tamam ama sen seç.
Annem bence nasıl olur bana? Bunu al.
Pahalı ama sen bilirsin.
Çok pahalı değil. Ne kadar?
Ama premiumlu.
Premium olmaz.
Premium 400 Robux, o kadar Robux'u. Tamam. Şöyle bir şey görürsen o premiumlu demek.
Hem de neden biliyor musun? Bir para sonra.
Evet. Evet. Aşağılara gideyim, sen dur da şöyle göster.
Şu nasıl?
Bu mu? Ama bence şu güzel oldu ya. Almayı denesek mi ki?
Bilmiyorsan babam beni alır.
Tamam. Yine saçını ben seçeyim mi? Ama ucuz bir şey seçeceğim.
Tamam. Tamam, uyuyoruz.
Uzun zamandır beklenen video geldi.
Evet. Aslında Brookhaven'da çekecektim ben bunu. Burada çekeyim.
Brookhaven'da da çekeriz.
Olur. Açılsın lütfen.
Yine biraz okuma da gidelim.
Anne saçı falan. Nasıl oldu?
Yine ya gerçekten benim şimdi de kafama takıldı. Gerçekten güzel oldu bu. Ama değilim. Hayır, gerekmiyor. Premium gerekmiyor. Alıyorum.
Aa,
Tamam mı? Aslında Lina benim gözüme de şu çarptı bak. Neredeydi o? Bu. Ama çok pahalı. Buna o kadar verdi. Vermeyelim. Hangi renk olsun?
Siyah. Retro yapacağım ben.
Batgirl mi olsun?
Hı?
O zaman Batgirl'e bu saç yakışır. Emin misin?
Tamam.
Bakalım şöyle bir.
Kaç Robux'un kalıyor?
Bakayım. 145.
Çok az.
Emin misin? Alıyorum.
Şimdi o bizim avatarımızda kalıyor. Onu takmamız lazım.
Evet, 145 Robux'umuz kaldı. Şimdi ne alalım? Şimdi ne istersin? Kıyafet mi, yüz mü?
100.
Tamam. Şimdi bakalım.
Ben de geleyim.
Tamam, gel şöyle. Dışarıda bayağı bir yağmur var.
Evet, az önce bir adamı öldürdüler arkadaşlar.
Sopayla. Bunun için kimseye bulaşmayın.
Evet.
Uy, come the fuck.
Nerede?
Evet.
Aa, tamam, seç bakalım.
Sen seç.
Tamam, seçeyim.
Ben seçeyim mi bunu?
Olur.
Şöyle güzel bir şey seçeceğim. Şu güzelmiş ama çok pahalı. Ucuz bir şey olsun değil mi?
Bak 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 aşağıya.
Bad girl yapacaksın değil mi?
24. Aa evet, 24 Robux.
Aslında şu güzel yine.
Olur.
10 Robux ucuzmuş bu. Alalım mı?
Tamam, alalım.
Alıyorum.
Al. 3, 2, 1 al.
Aldım. Evet, çok tatlı.
Kaldı, kaç Robux'umuz kaldı?
Var daha 135. Şimdi kıyafet mi aksesuar mı?
Kıyafet.
Tamam.
Biraz ucuzluğa ya. Ucuzluğa gel.
Bad girl outfit yazayım yani, bad girl kıyafetleri.
Hı hı.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü sizlerle 10 abone özel çok özel bir şeyimiz var. Yüzlerimizi göstereceğiz.
Evet.
Pants yazalım, dur.
Pantolon. Pantolon alalım.
Bekle, şöyle outfit yazdım da şey olsun diye. Outfit yazdım ama yani sana şey clothing. Oo! Alayım mı?
Nasıl? Ben nasıl diyor?
Bu mu? Bakalım. Şunu bence şunun şu ikisi güzel durur.
Hangisi daha güzel?
Var.
Tamam, bunu alalım. Bunun üstüne bunu alalım.
Hı hı. Tamam.
Bunu zaten göbeği açık.
<laughs> Tamam. Aldık arkadaşlar.
Aldım. Kaldı geriye. Kaç?
130 Robux falan. 131.
Aa.
Tamam, şimdi şu mayoluyu alıyorum. Dur bir gezinelim. Güzel bir şey bulalım mı?
Hı hı. Göbek kapatmayacak ya.
Aynen. Şunun gibi.
Hı hı. 5 Robux'luk ya da 4 Robux'luk falan vardı ya.
Aynen, bak ucuzlar bunlar. Oo, şu güzelmiş.
Ucuzlar yani.
Şu alt nasıl olur sence?
Olur.
Bekle.
Beğendim ben onu.
Tamam, bu aklımızda bir dursun.
Hı.
Oo. Oha!
Ne?
Ha, şu nasıl? Alayım mı?
Hayır.
Değil mi?
Evet.
Alıyorum, hadi bunu sen de sen al. Evet arkadaşlar, Lina alıyor. 1, 2, 3.
Al.
Tamam, şimdi şuradan çık.
Niye?
Fırtına çıktı.
Merak etme.
Teyze gözlüğün hala kafa. Hadi giyelim mi? Gel.
Bekle, pantolon almadık.
Tamam, pantolon almadık. O pantolonu alalım mı?
Aksesuar alacak mısın?
Yok. O pantolonu alalım mı?
Hangi?
O ağacı siyah beyazı.
Ha?
O yakışır bence.
Bence de.
Git
Evet arkadaşlar, yaşasın. Çok güzel bad girl olacağız.
Evet.
I am bad girl. Oha!
Yok pantolon. Bak oralarda bulmuştuk.
Pantolonu. Aynen aşağılarda. Aha, aha.
Ha. Hı.
Olsun bir şey olmaz. Alıyorum.
Al.
Al. Aldım.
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 Hı.
Bir tane alalım mı?
İstiyorsan alalım hadi.
Sen istiyorsan alalım.
Tamam alalım.
Tamam.
Alalım.
Siyah.
Hı hı.
Tamam.
Yıldız, siyah yıldızlar var mıdır?
Siyah yıldız vardır burada yani.
Tamam, siyah yıldız yaz.
Tamam.
Varsan belki çıkar.
Aksesuar. Black Stars yazdım. Aa çıktı.
Ha çıktı, alsana.
Ama çok pahalı.
Ay çok şu nasıl? Kaç?
Bu kafa için.
Bu kaç?
Ay istiyor musun?
Ay, çok fazlaysa almayalım. Bak şurası bak. Bak.
Bence gerek yok.
Tamam.
Bakayım. Bu pahalı.
Tamam bence almayalım.
Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi avatarım güzel.
Sen mi giydireceksin? Tamam sen giydir.
Şöyle havalı olsun.
Gel.
Şunu, işte şunu. Arkadaşlar şimdi göstermeyeceğiz. Sürpriz olacak.
Evet, şurayı karalayalım.
Murder Mystery'e gireceğiz.
Anares yes hadi. Yes hadi.
Açılsın. Çok güzel oldu ama.
Tamam. Evet arkadaşlar bence açılmasını bekleyelim.
Aynen. Dur dur ablacığım. Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Ay biraz şöyle yapalım.
Arkadaşlar. Benim Robux'um olmadığı için ben yapamıyorum.
Evet. Bir oyun var, ondan kazanmıştı ablam da. Ama adını söylemeyelim.
Evet. Bence de. Ve sonuç.
Ve bu.
Arkadaşlar bence çok güzel olmuş.
Evet bak ben sana bir şey göstereceğim. Bir şunu kapat.
Bak. Bak. Bakın.
Evet arkadaşlar, gözü açık. Ben pro olduğum için biraz oynayayım mı?
Olur.
İlk defa Robux'lu bir şey de oynuyorum.
Birazdan daha Brookhaven'da yapalım mı?
Olur.
Tamam, doğru. Bu arada bunu atayım mı?
Olur.
Ben zaten bunu atacağım. YouTube kanalıma.
Tamam Lina'cığım, umarım şimdi sana güzel bir silah alabilirim.
Bunu çeker çekmez atalım mı?
Ne?
Bu çeker çekmez ben öğretmiş olurum.
Tamam. Ne veriyor? Bir de şunu geber. Tamam. Ben proyum arkadaşlar.
Evet, istersen şey de alabilirdin. Animasyon.
Animasyon, hiçbir animasyon şu an Robux'umuz yapıyor. Ama istersen şimdi babana sor. Gel, harika alabiliriz.
Şimdi annem dedi, babam dedi ki bence bundan başka bir tane almayalım dedi.
Yine de bir sor istersen.
Olsun ya, olsun. Zaten benim şu an 2 tane karakterim duruyor.
Evet.
Hayır, 3 tane karakterim bir yerlerde duruyor. Onları geri yapma ihtimalim var. Bakkal amca, bakkal amca. Ne var? Şekerin var mı? Var var. Sütün var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ne yapayım? Helva yapsana.
<laughs> Hadi gel şöyle söyleyelim şoför amca. 3, 2, 1. Şoför amca, şoför amca.
Şoför amca, şoför amca, araban var mı?
Araban var mı? Var var. Benzinin var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ne yapayım? Gaza bassana, gaza bassana, gaza bassana, gaza bassana. Sen oynat istersen.
Ama çantamda Lina'nın montu var.
Ya.
Unutma onu sakın ha.
Sen yönet bence onu. Ay. İstersen sen yönet bunu.
Lina'cığım bu oyundan çıkabilir miyim?
Çıkarırsın.
Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Bak.
Yok.
Aa, ban mı yedik?
Bir dakika. Sakın basma.
Hayır yemedim. Tam yememişiz.
Ha, burası böyle oluyor. Abimde de oluyor.
Roblox'a bir şey oldu.
Abimde de öyle oluyor biliyor musun? Bu normal. Normal.
Dost mu oynasak? Aa!
Aa, bak. Ip, İp ip. Şey oynayalım Brookhaven.
Tamam, bir dakika.
Daha da değiştir.
Lina'cığım ben sana şu şeyi aslında tatlı buluyorum ama.
Nasıl olacak?
Bakayım. Kirpik ağı.
Nasıl oldu?
Aa, güzel oldu.
20 Robux sende.
Ama bence ona vermeyelim ya.
Şu nasıl? Şu.
Şunu.
Hı hı. Ha, gözünmüyor ki.
Bekle. Gözüküyor şimdi.
Gözükmüyor.
Hiç gözükmüyor değil mi?
Hı hı. Tamam, Brookhaven'a girelim bence. Şu nasıl?
Bakayım.
Görünmüyor. Gidin içine gir, içine gir. Çünkü almadın. Bas onu bir daha.
Hı.
Gözün içine gir, içine. Gözün içine gir gözün.
Giremiyorum. Bir dakika. Lina, ben sana son olarak şunu şey yapmak istiyorum. Şimdi. Şunu alayım mı?
Dın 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 dın.
Nasıl sence?
Aa, yok be.
Tamam.
Dın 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 dın.
Şu.
Dın dın. Oo. Dın dın. Oo, erkekler için değil mi bu? Dın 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 dın.
Kızlar için.
Nerede? Artık erkekler mi?
Sütyen olduğuna göre.
Evet. Dın dın dın. Dın dın.
Şu.
Çok güzel.
Alayım mı?
Aa, 5 Robux zaten.
Alıyorum.
Al.
Aldım. <laughs> Daha Robux'umuz var bayağı bir.
Tamam, bence başka bir şey almak yerine bir Brookhaven'da da benim karakterimi seç. Orada kötü yapabilirsin.
Tamam. Bir dakika, şunu bir deneyebilir miyim bakayım.
Bakalanca, bakalanca.
Çok güzel oldu ama göbeği kapatıyor.
Evet.
Oha, bir tane daha buldum. Bu da şeyli, piercingli.
Bakalanca, bakalanca. Ne görünüyor?
Sence nasıl?
Bilmiyorum ya. Ben hiçbir fark göremedim. Niye?
Çünkü altımızda şey var ya, onun için. Tamam. Şimdi Brookhaven'a giriyorum.
Git
Bir dakika. Arkadaşlar şunu dur, F11'den mi durduruyorduk? F9'dan mı?
10 10 10 10 10.
Giriyor arkadaşlar. Doors oynayacağız. Evet. Bunu göndereceğiz. 4 kişi falana girmeyin çünkü onun altında yapacağız. Şuna girelim. Bir kişilik. <gasps> Bir kişilik Lina, emin misin?
Hı hı.
Bir kişilik oynayacağız. Tamam, korkma.
Tamam. Sen varsın ya yanımda.
Gidiyorum.
Hadi. Arkadaşlar 10 abone olursak gerçekten yüzümüzü göstereceğim.
Evet, benim tabletimden oluyorsa F'ye basar.
Kardeşim. Evet. Yine bu bir kişilik var ya, altımıza yapabiliriz demiş. Bir de ben zaten pro değilim.
Bu oyunda ben de.
Lina yine benden iyi oynuyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Dolap yok. Hayır gelmiyor.
Bir şey oldu.
Işıklar neye gitti az önce? <gasps> Korkuyorum İdil. Aman Lina. İdil.
Evet, İdil'e takmışım kafayı.
Evet arkadaşlar.
Kırmızı alarm, kırmızı alarm, hemen gir.
Onun sesini açalım. Gelmiyormuş. Arkadaşlar korkuyorum. Ne yapacağız? <gasps> Aa, kapısı kırık. İyi bari. Burada bir şey pörtleyebiliyor. Bunun için dikkat et.
Eğer buradaysa ne yapayım? Ona doğru bak.
Neden?
Bir şey olmuyor. Ben öyle yapıyorum.
Lina bir şey söyleyeceğim. Burada herhangi bir gelebilir. Tamam.
Bak ölmedim. Sadece baktın. Baktın ölmedin değil mi? Yok ölmedik. Az bir şey canımız.
Örümcek de mi çıkıyormuş?
Evet. Öncelikle bak şöyle daha bakma. Ona bak. Bak şöyle. Diyor o bir şey çıkacak anlamına geliyor.
Lina. <gasps> Ben buraya giremem.
Aynı sesini yapayım mı?
Söyleyeceğim bir şey geliyor. Bilgisayardan mı geliyor ses?
Hı hı. Galiba.
Ne? Lina oynamasak ben korkuyorum.
Sen de bir şey değil mi?
Bak burada bir şey pörtlüyor biliyorum. Ben nasıl oynayacağım?
Ona doğru bakacaksın değil mi?
Hayır.
Ona bakmazsan ölürsün. Ona bakmazsan ölürsün. Bak sesini yapayım mı?
Ha.
Böyle diyor aynı.
Az önce öyle bir şey duydum.
Hı hı. O zaman yani
Alina ben çıkacağım. Birazdan kalp krizi geçireceğim yoksa.
diye böyle. Diyor. Ondan sonra örümcek gibi bir şey çıkıyor.
Dedi böyle.
Örümcek değil ama. Bakalanca, bakalanca. Ne var, ne var?
Chill.
Kim var mı?
Anyways, so.
Galiba. Şuna gidelim mi?
Ne? Aa, Lina Bloxburg'u biliyor musun? 25 Robux.
Oyun çok güzel.
Hiçbir oyuna vermemelisin paranı.
Ben hile açtım, bir kere vermiştim. Oyun mükemmel.
Açalım mı oyunu hileyle? Alma.
Alayım mı?
Hayır alma. Bütün Robux'un gidiyor. Hı hı.
Hayır, benim 40 Robux'um vardı hileyle. 25 Robux'a bunu aldım, hiçbir şey olmadı.
Hayır ben bir kere denedim, zor aldım. Hepsi bitti. Ya vallahi bitti. Ve gel hile açalım. Hile açalım mı? Arkadaşlar şaka yapıyorum. Biz hile açmayı bilmiyoruz.
Hile falan ne bilelim. Keşke bilebilsek.
Evet. Arkadaşlar ne zaman kapatalım videoyu?
Şimdi kapatalım mı?
Olur. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye.